Adana'nın benim gördüğüm en büyük uçurtmasını yapacağız. Yani neredeyse benim boyumda bir uçurtma. Aşağıda maalesef bir saat uğraşmamıza rağmen uçurtmayı havalandırmayı başaramadık. O yüzden on beşinci kattan uçurmaya karar verdik. on beşinci kattan uçurmayı başardık ama bir anda türbülans olmasından dolayı uçurtma aşağı doğru çakılmaya başladı. İlerideki apartmanın balkonundan içeriye girdi ve herkes dışarı çıktı ve olanlar videonun devamında. Arkadaşlar uçurtmamız maalesef. Ha orada bak takıldı kaldı. Hadi uç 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 bak uçuyor arkadaşlar, takıldı. Şurada arkadaşlar takıldı. Oo kurtardık vallahi kurtardık. Çek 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 çek. Aa eve girdi vallahi. <laughs> Vermiyorlar vallahi. <laughs> Vermiyor mu? Sıkıntı çıkartıyor galiba. Arkadaşlar merhaba. Adana'nın benim gördüğüm en büyük uçurtmasını yapacağız. Önce bir gösterelim mi? Getir abim bir gösterelim. Teşekkür ederim. Arkadaşlar yani neredeyse benim boyumda bir uçurtma. Sen yaptın değil mi abi bunu? Nasıl yapılıyor abi? Kısaca bahsetsene.
Çıtadan yaptık. Bir buçuk metre boyunda çıtadan yaptık.
Değil mi?
Bir, üç tane çıtadan yaptık.
Üç tane çıtadan. Üç tane çıtayı böyle kaplıyorsun. Köşelerinde şey oluyor, kuyruğu oluyor.
Tabii.
Bir de bunun terazisi olması lazım.
Terazisi var.
Püf noktası nedir abi bu terazinin düzgün olması için?
Terazinin düzgün olması için şu orta, ortadaki şeye gelmesi.
Ya şöyle iki ucu V gibi olacak. Bu buraya gelecek, bu buraya gelecek, bu da buraya gelecek. Şimdi uçuracağız o zaman. Gel.
Yusuf gel hele gel.
Yusuf gel.
Bırak bırak bakın hele.
Şimdi uçuracağız Adana'nın benim gördüğüm en büyük uçurtması.
Bırak.
Kuyruk açık değil ama.
Açılır, açılır da. Açılır da.
Adana'nın en büyük uçurtmasını uçuruyoruz arkadaşlar.
Rüzgar şey yapıyor ya.
Ters yön. Bir daha, bir daha. İşte uçurtmanın böyle kaldırması zor arkadaşlar. Ama başaracağız diye umut ediyorum. İlk denememiz. Kuyruğunu da aç istersen bir. Sana zahmet. Açılır mı o? Bu yakışıklı yardımcı oluyor bana. Bir de burada güzel biri var da göstermiyorum size. Nazar değmeyin. Sevgili YouTube arkadaşlarım, şu an videoyu durduruyorum. Arkadaşlar lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, uçurtma ile ilgili düşünce fikirlerinizi ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Evet, şimdi bir daha deniyoruz.
Evet, şimdi kuyruk açıldıysa uçabilir. Bunu uçurmanın da püf noktası var arkadaşlar. Of of. Bak burada da var bir tane. Bu da uçmuyor. Rüzgar yok. Küçük, bu da yavru. Evet, bir daha deniyor bakalım. Tezahüratlar geliyor çevreden, gençlerden ama maalesef hop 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 hop. Emek isteyen bir iş, sevgi isteyen bir iş ama uçacak mı bu sefer bilmiyorum. Evet, maalesef tekrar <laughs> düşüyor. Hadi. İyi rüzgar var aslında şu anda. Niye kalkmıyor? Hadi hadi hadi. Bir tane de burada var.
Bu burada uçmaz abi. Bak orada uçar.
Abi niye uçmuyor?
Bu mu?
Evet.
Buranın şey <laughs> havası ne bileyim böyle.
Ceylan yapıyor işte.
Neydi gençler, buranın havası ne deniyordu?
Rüzgar.
Kanalın ismi ne?
Coşkun Cansız.
Uçak neye girmiş uçak?
Türbülans.
Ha, burası olduğu için burada tam uçma yap.
Sanki uçacak mı bu sefer?
Evet.
Bence uçar.
Allah.
Oo.
Misafir geldi. <laughs> Elleme oraya insin. Elleme oraya insin.
Oo.
Elleme.
Oo. Şu an rüzgarı görüyorsunuz. Nasıl güç var. Oo.
O hiç olmadı işte. Sar buraya gel. Oraya da bir şeye takıldı. Sar sar.
Bırak bırak. Al al al. Bırak. Abi birini camına deyip de arabanın şeyini de kırdırmayalım. Bunlar emek isteyen iş arkadaşlar. Kolay kolay yapılmıyor bu.
Ne olacaksak?
Evet, bir merhaba deyin arkadaşlar. Komşularımız geçiyorlar. Siz uçuruyor musunuz uçurtma?
Yok, biz almadık daha.
Aa, çok çok eksik. <laughs> Onu söyleyeyim. Abone olun YouTube Coşkun Cansız. Yakından bir kez daha gösterelim şöyle. Mahmut abimizin eseri. Böyle dev bir uçurtma. Adana'nın benim gördüğüm en büyük uçurtması arkadaşlar. Varsa iddiası olan yorumlarda göstersin lütfen. Sami abi uçacak mı?
Uçacak. Dur bakalım inşallah. Gönyesine de bakacağız şimdi.
Yok şey ortası orada, orada orta. Tamam. Gönye orada, tamam.
Oo, gönye bozuk.
Bozuk değil mi?
Yok, bozuk değil.
Abi bu şimdi
Neyse, şimdi hadi sen al abi. Evet çocuklar geriye doğru gidin. Şöyle geç Mahmut abi, şu tarafa doğru.
Evet. Evet. Çek. Evet. Oo. Hadi. Hadi lütfen uç. Lütfen uç. <laughs>
Ya bu adamlar zincirle uçuruyor ya.
Ya sandalyeyi uçurmuşlar ya.
alttan
Biz şeyi uçuramadık.
<laughs> Yapılıp uçurlar.
Uçurtmayı uçuramadık yani.
Ee,
Şey,
Bir tarafı olsa gene tutardı da.
kasnaktan kırılmış.
şey kırılmış. Kasnaktan şeyden kırılmış.
Aynen.
O olmazsa zaten olmaz da.
Hmm, onu şey yaparız ya, olmazsa silikonla yapıştırırız. Sen aşağı git abi şimdi.
Eski defter kapları vardı.
Yüzümüzü kara çıkartma hadi. Beşiktaş aşkına hadi. <laughs> Bir Fenerbahçeli olarak hadi. Bence de yani Fenerbahçeli olsa. Oy oy. Beşiktaş da ondan uçmuyor ya. Ama da şey yasta gibi <laughs> simsiyah.
He, evdeki poşetten yaptım ya.
Ama bayağı yapmışsın sen ya. Şey çöp poşeti.
He, çöp poşeti.
Aynen. Bu bayağı büyük ama değil mi ya?
Kamıştan yapmamışlar ama.
Bu ağır oluyor ama büyük ya, uçuruyor.
Ağır.
Bak bu normalde kamıştan yapılır arkadaşlar.
Kamıştan.
Ee, hafif olması açısından kamışla yapılıyor. Şimdi apartmana çıkacağız arkadaşlar. Bakalım orada nasıl olacak. Merak ediyorum. Ama efsane olacak. Bence bu kasnakla gidecek, ben sana söyleyeyim.
Bana da öyle geliyor.
<laughs> Kasnaklıyı kaybedeceğiz gibi. Çok değerli bir şey arkadaşlar. Bakmayın böyle bir şey olduğunu. Uçurtma deyip geçmeyin.
Yani üç kişi bir günde yapmış bunu.
Aynen. on beşinci kattan uçuracağız. Kaç? elli metre var mıdır? Var değil mi? üç kere beş.
Var.
kırk beş falan yapıyor.
Yani. Ee, bir de şey var. Sıfır da var. Yani elli kat falan.
Aynen. elli, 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 elli metre.
Yani elli metre falan var.
Bu, ip, bu ipin uzunluğu ne kadar? Bayağı vardır bu ya. iki yüz metre var mı?
Bayağı vardır ya. Ortalama.
O kadar çok insan damdan düşüyor ki günlük üç dört vaka oluyormuş. Bırakıyorum. Kuyruk takıldı biraz ama. Uçar mı? Kuyruk biraz takıldı gibi ama. Kuyruk şey yapı takıldı ama. Ne kadar yüksekteyiz bak, kargaların uçtuğu yerdeyiz. Şu an yönünü buldu bak. Diğer uçurtmalarla aynı yönde uçtuğumuza göre. Bu taraflarda da var.
Seviyoruz var.
Açalım mı kuyruğu? Açılır mı kendi?
Açılıyorsun yani biraz ya.
Açılmasa da uçuyor galiba ya.
Hmm.
Bu arada manzaramız da bu arkadaşlar. Buradan bir tane kanal geçiyor. Buradan da bir tane kanal geçiyor. Açıldı mı? Oo, şu an uçurtmamız tam oldu arkadaşlar.
Dellenme, dellenme.
Delleniyor değil mi?
Hmm.
İpi sonlayacağız arkadaşlar şimdi. İpi fullleyeceğiz. Az bir şey kaldı.
Son diyecek ip az kaldı, az kaldı. <laughs>
İpi bağlamışlar mı acaba? Ondan korkuyorum. Şimdi elim.
Aa dur bakalım. Onu ben açayım biraz. Kaçmaz değil mi? Şu an son arkadaşlar. Tutayım ben.
Al abi.
Şunu kopar mı?
Yok.
Arkadaşlar bayağı da güçlü yani.
<laughs> Yukarıda selam veriyor bize.
Oo. Vallahi selam veriyor şu anda.
<laughs> Dans ediyor.
O çekiyor bak ha, hala istiyor ya. O nasıl indireceğiz biz? Vallahi bildiğin dans ediyor ya. Bir ters rüzgar gelse gitti değil mi?
Yani yok, tepede bir şey olmaz ya kolay kolay. Bir de elli metre de yukarıdayız. iki yüz metrede. <laughs>
Aa, inene kadar çekeriz mi diyorsun? Ama şurası kamerada görünmüyor ama aşağısı uçurtma dolu arkadaşlar. Ama
Pazartesi günü bıraktım. Böyle uçurdum uçurdum bıraktım gitti.
niye öyle yaptın?
Yani ne yapacağım ki? Geri sarmakla mı uğraşacağım?
<laughs> bu bu emanet arkadaşlar, o yüzden saracağız bunu.
İftar saatine yakındı.
Arkadaşlar uçurtmamız maalesef. Ha orada bak takıldı kaldı.
Gözüküyor mu abi?
Gözüküyor gözüküyor, çekersen uçurabilirsin onu. Arkadaşlar şurada göstereyim uçurtmayı.
Hadi uç, hadi uç.
Hadi uç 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 uç, bak uçuyor arkadaşlar, takıldı. Şurada arkadaşlar takıldı.
Hadi pala, hadi pala.
Oo kurtardık, vallahi kurtardık. Az kalksın kalksın. Delleniyor bu. Oo çok rüzgar var arkadaşlar. İpi çekince maalesef sıkıntı yaşıyor. Sinek kadar görünüyor arkadaşlar. Normalde kocaman uçurtma yani.
Şuna bak ya, kaslandım yemin ederim.
Değil mi? <laughs> Kas yaptı adam ya vallahi. Zor çekiyor ya. Sanki yirmi kilo balık çekiyor adam.
Yapma, yapma.
Yapma, gene gitti, gene gitti, gene gitti, gene gitti. Böyle yapıyor arkadaşlar.
Çok rüzgar var. Bir de terası da bozuldu ya bunun abi.
Oo. Türbülansa girdi. Dellendi ya uçurtma. <laughs> Eve girdi, eve. <laughs> Apartmana girdi. Vallahi kurtarıyor oradan bir tanesi. Çek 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 çek. <laughs> Çek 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 çek.
Yapma.
Aa eve girdi vallahi.
Öyle mi?
<laughs> Adamın evine girdi vallahi.
Ya hop hop.
<laughs> Vermiyorlar vallahi. <laughs> Vermiyor mu? Sıkıntı çıkartıyor galiba. Vallahi vermiyor uçurtmayı.
Yok, veriyor, veriyor da kurtardı.
Aa, veriyorlar. Çek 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 çek.
Sanki kur... Vallahi helal mi almış arkadaşlar. Yavaş yavaş geliyor.
Bak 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 yine derlendi ya.
Arkadaşlar durmuyor yerinde ya. Vallahi çok büyük olduğu için. Bir de çok tepedeyiz. Vallahi herkes aşağıya topladık. Balkonlara toplandı insanlar. İnsanlar balkonlara toplandı ya. Vallahi her ba- balkonun hepsi dışarı çıktı. Ve çok sağ sol yapıyor görüyorsunuz. Düşecek yani. Oo, bir daha gitti, bir daha gitti, bir daha gitti, bir daha gitti, bir daha gitti. Hadi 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 hadi. Vallahi geldi arkadaşlar. Abo.
Çok sert, çok sert abi.
Delleniyor ya. Ama elimi koparacak ya. Bu geldi artık arkadaşlar ya. Bunun gideri yok yani. Abi sen indir bunu da. Şundan bir kurtulalım ya. Abi başa bela ya, bunu indirmesi zor yani. Kalktım indirmek zor arkadaşlar. Adama sağ salim vereceğiz uçurtmasını ya. Oo, kasnak yamulmuş. O ne? Oo. Şükür ya. Geldi sağ salim.
Kavuşturana.
Vallahi billahi. Aldık sağ salim uçurtmamızı. Neyse biz bu ipi açalım arkadaşlar. Görüşürüz.